Kesin çıkan fal baktırmak istiyorsanız hemen bizimle irtibata geçmelisiniz. Türkiye'nin en iyi fal sitesi seçildik biliyorsunuz ve yine yüzde doksan dokuz müşteri memnuniyeti yaşatıyoruz. Hemen bize ulaşmak için online falcılar nokta com sitesini ziyaret edebilirsiniz. Ya da hemen anında bana ve diğer arkadaşlarıma ulaşmak istiyorsanız da sıfır sekiz yüz seksen sekiz iki yüz yirmi sekiz yetmiş yedi çift sıfır arayıp sadece bir tuşlayabilirsiniz. Kesin çıkan fal mı olur demeyin. Elbette gaybı sadece Allah bilir. Fakat yüzde seksen yüzde doksan oranında memnuniyetimizle ve öngörülerimizin doğruluğuyla kendini ispat etmiş fal sitesi online falcılar nokta com. Esen kalın, sevgiyle kalın.